Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. O zaman hız kesmeden başlayalım. Evet. Güzel, küçük bir dükkan diyecektim. Karşıda bir rakibimiz var galiba. Evet, küçük bir dükkanla başlıyoruz. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Ee, bence böyle şey olur. Evet. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim mi o zaman? Tipine şey yaptığımın şefi altı dilim kes demiş. Yapalım hocam şimdi. Hamuru alalım. Koydum. E, iki tane malzememiz var. Domates sosu ve peynir. Paralarına koyduğun şekilde paran gidecek diyor mu? Aynen gidiyor. Böyle koyacağım. Tamam. Şunu güzel bir şey yapalım da bari. Burada ne diyor? Ha, aynı şey, tamam. Şimdi altı dilim kesti. bir iki dört altı. Koyayım abi, paketledim. Al bakalım. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Yani bu adama göre hiç şaşırmadım. Devam. Merhaba, burada yeni bir pizzacı dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilim bölürseniz harika olur. Tamam. Şimdi hamur, domates sosu, dök, biraz peynir. Uğraşma, direkt dök işte ha. Tamam. Bu ne? Hızlandırma. Hızlandır. Şimdi bulaşmayalım, paramız yok zaten. altı dilim. Tamam. Böl. altı. Tamam aga. Sol üstte aynı zamanda saatimiz, aynı zamanda da müşterinin durumu diyor. Neyse, üzüldüm, bu yasaklı ne okuyamadım aga ya, neyse. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verin. Emin misin? Kesmiyoruz. Evet, bazen un seviyorum. Tamam. Vallahi öyle bir şey yaparım ki sana. Şaşırırsın. Böyle. Koymaya gerek yok bence. Koy anasını. Yer bu mal. Kesme dedi zaten. Koy aga. Birinin karakokunu al. Suratını at. Pisagor'un gücünü adına. Matematik. Ne diyorsun lan? Git abla ya. Git işini gücünü. Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam.
Şimdi hamuru koy. Özensek mi hiç umurumda değil aslında ama. Ya şöyle koy işte, aman ne olacak. Koyalım bak ha. Tamam. Kes. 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 Altı dilim. Okey. Koy abi. Al ablam. Keşke bu pizza hiç bitmese. Tamam. Sana bir paketim var, imzaya gerek yok. O nasıl oluyor ya? Neyse ver. Bu mu? Aç. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği. Dünya Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına kat kayıt olabilirsin diyor. Tamam. İyi günler, belki öğle arasında yemeğe gelirim dedi galiba. Evet, ilk günü bitirdik aga. Güzel. Bakalım. otuz dokuz kazancımız, beş lira bahşişimiz. Yani otuz iki T L'de toplam karımız oldu. on iki T L giderimiz vardı. Sucuklu pizza yapmaya başladık artık. Ücretsizmiş zaten, aldım aga. Tamam. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivali yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemelerle hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir haber aldık. Pizza dünyasına hoş geldin. İşten sana ee, sabırsız. Anladım. Tamam geç. Ya bit artık ya. Her nerede yaşıyorsan ve yaşatıyorsan iyi pizza, iyi güzel pizza. Benim de pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerden ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin güzelliğine tabii sucuk görelim bakalım. Evet, muhtemelen sucuk yaptırmayı öğretecek bu bölümde. Tamam. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet, sucuklu peynirlerde sos da var. Çaylak. Oğlum bak ayıp ediyorsun, seni döverim burada. Altı eşit dilim. Bebe. Okey. Hamur. Domates sosu. Dök baba dök. Şuna güzel bir tane yapalım. Tamam. Biraz peynir. Yeter ona. Şimdi malzeme ekmek çok kolay. Sadece on sekiz iğne ihtiyacım var. on iki dışına ve altısı. Devam nerede? Devamı yok. Neyse. Şimdi her dilime üç tane koyacağız yani. Desene bak. Neyse ba. Oldu. Koy şunu. Hiç düzgün olmadı için. Abi şunu hızlandır ya. Harbi. Ver baba. Şimdi altı dilimdik. Şöyle bir, iki, dört, altı. Şurası çok ucuz. Yani yapayım.
Şimdi vay be, bu gerçekten bir pizza. Derviş. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Mal bu. O sucuklu yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onlara bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Hiç sıkıntı. Parasını ödeyeceksin ama. Şimdi hamur, domates sosu, koy şöyle, peynir, tamam, sucuk, hepsi. Yine yanlış koydum abi ya. Hepsine üç tane koyalım şöyle. Tamam. Lan. Bir tane fazla koyduk müessesemizden. Bu arada bu pizza pişene kadar kanalımıza abone olmayı, videomuzu da like atmayı unutmayınız. Bildirim çanlarını da açarsınız eğer video geldiği anda ilk izleyen siz olabilirsiniz. O zaman şunu hemen keseyim, müşteriye verelim. Gel abi. Kara kara zenci. Harikulade. Vay be. Eyvallah abi. Hoş geldin. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Tamam. En fazla deneriz. Sos olmayan. Direkt peyniri koyuyorum o zaman. Sos yok aga. Domates sosu yok o zaman. Tamam. Bunu böyle. Bak. Allah'ım inşallah doğru yapmışım. Al. Bu pizzanın neresiniz? Eş. Ne oldu? Ne tableti tıkladım. Neyse, ne var burada? Kabul et. Tamam. Elmas kazandık aga. Mükemmel. Görev. Ne var? Günlük görev yapılıyormuş zaten. Neyse, ben yapmam herhalde. Günlük girmem bu oyuna diye düşünüyorum. Artık haftada bir video gelir diye. Şimdi e, aşık oldum diyor. Eyvallah. Beğenmiş adam. Ne yapalım? Ee, bir çocuk pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ben düşünüyorum da seni bilmem abla. Ver bakayım. Hamur, domates sosu, peynir, biraz sucuk. Aga bunu nasıl sesini yaptınız ya? Vay baba. Hızlandırma bitti ya. Neyse. Şu ana kadar aga yüz paramız var. on üç de elmasımız. Bence güzel. İyi. Harikulade. Okey okey. Tamam. Verelim. Enfes enfes enfes. Eyvallah.
Bir gün daha tamamladık. Çok güzel. Aga elli altı kazancımız, dokuz T L bahşişimiz oldu. Malzemelerden de eksi yirmi beş T L gitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Bildirim çanlarını açarak tekrar söylüyorum ki videomuzu ilk izleyen siz olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.